Heyecanlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, kanalın devamı için kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın. Arkadaşlar, son paylaşımlarda bildiğiniz gibi iki nokta dört milyon kazanç sağlattık tek tercih olarak. Zaten bu sistemde zaten daha önceden de vardı. Daha yeni üyelik sistemini aktif ettik üyeler için. Şimdi yılbaşı, yılbaşı için de güzel bir kampanya söz konusu. Biliyorsunuz ki her yılbaşında sizlere kampanya yaptım. Yalnız bu aralar ve son üç ayda da zaten bazı şeyleri size açık açık belirttim. Dinleyenler bilir, dinlemeyen de hiçbir şey sahibi olamaz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bitcoin ile alakalı biliyorsunuz ki Bitcoin çökeceğini söylemiştim. Ve Bitcoin ile alakalı daha önceden de çıkacağını söylemiştim. Aynı şekilde çıktı. Daha sonra da üç defa üst üste, dört defa üst üste Bitcoin ile alakalı bilgilendirme yaptım. Şimdi arkadaşlar e, manipüle diye bir şey var. Daha önceden de bununla alakalı sizlere söyledim. Hep tek kişi kazanıyor. İşte e, bir kişi Milli Piyango buldu. Bir kişi çılgın sayısal lotoyu buldu. Bir kişi bilmem neyi buldu. Bir kişi Bitcoin'den yüz milyon dolar kazandı. Arkadaşlar tamamen arkadaşlar bunlar manipüle, yani insanları dikkatini çekip tamamen batırmak amacıyla e, kananlar var mı? Milyonlar var. E, tabii ki her şey bir kontrol amaçlı devam etmek söz konusu. Bu e, devam ederken de tabii ki bilgi her zaman için esastır. Bu bilgiyi de zaten biliyorsunuz ki her zaman neler yaptık e, çok iyi biliyorsunuz. E, en büyük rekorları burada sizlere e, kırdık. E, milyonlarca kazanç sağladık her seferinde, her zaman söylüyorum. Buranın tahminlerini, üyelerin tahminleri aynı değil ve e, sürekli şunu aynı şekilde söylüyorum. yüzde yüz değil arkadaşlar. Kazanç sistemlerin zaten başarısı belli. Dünya çapında bu kadar kazanan, büyük kazanan kazanların hiçbir kanal yok. Şimdi kazanç sistemlerinle alakalı da zaten her zaman şunu söylüyorum. Düzenli oynayacaksanız her zaman kazanırsınız. Örneğin kasa kuponu üyeliğinden bahsedeyim kısaca. Kasa kuponu üyeliğini biliyorsunuz ki arkadaşlar, daha önceden kasa kuponu üyeliğinde de aynı şeyleri sizlere söylemiştim. Kısaca kasa kuponu üyeliğinde ne kadar kazanç oldu? Şimdi arkadaşlar son dört ay içinde toplam kazanç dört nokta yedi milyon sadece arkadaşlar. Bu beş yüz T L ile. bin T L'yi biliyorsunuz ki beş yüz T L'ye indirdik. Tabii ki daha fazla oynayanlar daha fazla kazandı. Şunu öncelikle anlamanız gerekiyor. Bir hafta kazanç olmamış, üç hafta kazanç olmamış, bir ay kazanç olmamış. Arkadaşlar Bir ay içinde işte kasa kuponu biliyorsunuz ki bir önceki ay bir ay sıfır çekti. Daha sonraki ay üç tane biliyorsunuz ki büyük kazanç sağladı, üç milyon üzeri. Ondan sonra tekrar bir önceki ayda biliyorsunuz ki dört tane üst üste kazanç sağladı. Yani ortalama yine şu anda dört nokta yedi, yani beş milyona yakın yine kazanç sağladı. Şimdi şunu anlamanız gerekiyor. Yüksek kazanç için bir sistem var. Biliyorsunuz ki adı kazanç sistemi. Yıllardır da size anlatıyorum. Milyonlarca da bununla alakalı kazanç sağladınız. Devam edenler, bilenler zaten geçmişi kontrol edebilir. Yüzlerce, binlerce kanıt videosu var. Tabii ki artık kanıtlamak yerine daha çok üyelerle ilgilenmeyi tercih ediyorum. Çünkü burada da emeğin karşılığı yok. Bir beğeni atılmıyor. İnsanlar kupon arıyor, kuponlara bakıyor. Yani ne söylediğimizin umrunda değil onların. O yüzden de arkadaşlar bunu her seferinde söylüyorum. Daha çok üyelerle ilgilenip daha az tahmin atacağımı bunu sizlere açık bir şekilde söyledim. Bir emek var burada. Bu emeğin karşılığı da videoyu dinleyeceksiniz, sistemleri anlayacaksınız. İşte ne dedim? Teşekkürler yazmak istemeyen sadece bir onay işareti. Bir tane yorumdur yani. Bir onay işareti atın. Yani bu bir şey değil. İşte bunu sadece yok kardeşim sağ ol, kardeşim bilmem ne, e, birader bilmem ne, başkan. İşte böyle yazanlar da var, reis. Arkadaşlar böyle şeyleri böyle şeyleri kabul etmiyorum. Sadece yazarsanız başarılar, teşekkürler ya da bir onay işareti atabilirsiniz. Yani bunu her seferinde söylüyorum. Arkadaşlar bu sistemler kazanç sistemi. Ben de bir biliyorsunuz ki veri bilimciyim. Bununla alakalı çok farklı çalışmalar yapıyoruz. Bunu öncelikle anlamanız gerekiyor. Kazanç sistemleri e, mesela bir ayda geçse, beş ayda geçse, iki yılda geçse, on yılda geçse, bütün hayatınız boyunca çalışsanız yine aynı şekilde yüksek ve büyük kazanç sağlayamazsınız. Az az oynayan, oynuyorum diyen var arkadaşlar. Az az oynayan da çok oynayacaktır. Bu yüzde yüz gerçektir ve az az çok çok oynayan vesaire neyse bu şekilde oynamak yerine kazanç sistemlerine üye olup düzenli şekilde günlük size geceden atılan tahminleri tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz. Bu kadar. İşinize gücünüze bakıyorsunuz. Devamlı yeniliyorsunuz. Aylık mı aldınız? Bir dahaki ay yine aynı şekilde bir gün önceden yenileme yapıyorsunuz. Herkes gibi düzenli devam ediyorsunuz. Takılıyor arkadaşlar. Yüksek oran yine takılıyor, yine takılıyor, yine takılıyor. Yani e, bu sistemin amacı zaten yüksek ve büyük kazanç. Yani biz kalkıp küçük oranlara, ha şunu da söyleyeyim hocam, bazen işte elli oran atıyorsunuz, yirmi oran atıyorsunuz, yüz oran atıyorsunuz. Arkadaşlar Her zaman şunu söylüyorum. Bilgilendirme metninde yazıyor. Atılan kuponlar ekstra. Bu ekstra kuponu da kaldırdık zaten artık. Normal e, hakkı neyse onu gönderiyoruz. Sadece yüksek çıkan kasa kuponu dediğimiz kuponlara yüksek oynanıyor. Genellikle zaten bu sistemde de yüksek oranlı oluyor. O yüzden de önemli olan da onlar. Bunu her seferinde söylüyorum. Anlamayanlar var. Sadece direkt günlük oynayıp kuponları işte kasa kuponu beklemeyenler var. Hani özellikle yazıp bu kadar oynayın, elli T L'den atıyorum on kupon yapın diyorum. Adam tek oynamış, benden bu kadar vergi kesti diyor. Yani işte üç yüz bin lira vergi kesti hocam, işte şu kadar vergi kesti benden. Arkadaşlar bunu yani her seferinde söylüyorum. Yani e, çok affedersiniz, insanın e, bu kadar duyarsız, bu kadar kör olmaması gerekiyor. Bir metin atılmış ki size atılmış bu. Yani bunu okumamak nedir? Bu şey gibi düşünün, bir sözleşme olarak düşünün. Yani bu sözleşme iyi de olabilir, kötü de olabilir. Bunun için emin olmanız için okumanız gerekiyor ki bilgi sahibi olun. Ama geneli zaten okumuyor. Yani e, okumamakla birlikte de daha sonra da e, metinde yazan, gönderilen metinde yazan şeylerle karşılaşıyor, tekrar yazıyor. İşte ben bunu hiçbir zaman anlamadım. E, okuyucu değiliz. E, yani her zaman da böyle. E, okumak güzel bir şey arkadaşlar. Bir şey yapıyorsanız, ileriyi düşünüyorsanız, kendinizi düşünüyorsanız en azından e, okuyun, anlayın ki daha sonra başka bir şeyle karşılaşmayın. Şunu her seferinde söylüyorum arkadaşlar, büyük kazanç için. Bakın az az oynayın, az az oynayın. Yine aynı şekilde aynı yere geleceksiniz. Kasanızdan yine aynı rakamlar çıkacak. Belirli süreden sonra, çünkü illa büyük oynayacaksınız. Yok o maç, yok bu maç, yok bilmem ne maç. Yine oynayacaksınız. O yüzden de kazanç sistemleri bir düzendir. Bu düzende arkadaşlar düzenli oynadığınızda takılıyor. Ee, çılgın oranı soran çok var. Arkadaşlar çılgın oran daha da fiyatı artacak. Biliyorsunuz ki yeni sene de geliyor. Zaten şu anda kampanyalı, e, indirimli zaten veriyorum. E, çılgın oranın, oranın fiyatı daha da artacak. Yeni sistemle birlikte elli kupona indirdik. Biliyorsunuz maksimum elli iki, elli üç kupon, elli dört kupon, elli beş kupon olmaz yani en fazla o kadar. O da bazen bazı e, ters köşe üyeliğinden de kupon attığım için bazen o kadar üç beş kupon fazla aksamış oluyor. Onun dışında zaten e, artık daha fazla para vermek yerine oynayıp da sabırlı olup daha ileriye dönük yavaş yavaş oynayarak büyük kazançlar arkadaşlar kazanmak. Amaç şu anda yüzde yüz olarak bu. Önemli olan da bu. Bunu da zaten her zaman sizlerle paylaşıyoruz.
Şimdi arkadaşlar bugün olasılık kombinasyon sistemimiz var. Gol olasılık sisteminde biliyorsunuz ki belirli sayıdaki maçı birbiriyle kombine etmek anlamına geliyor. dokuz tane maç, dokuz maçı birbiriyle kombine şekilde oynanıyor. Bu olasılık kombinasyon, gol olasılık kombinasyon sistemimiz M S olarak oranlar zaten M S olarak yüksek oranlı oluyor. Şimdi bu tercihlerde arkadaşlar belirli, belirli sayıdaki maçı birbirine kombine etmek anlamına geliyor. Gol olasılık sistemi. Atıyorum haftada bir kere bile kazanç olduğu zaman yüksek büyük kazanç sağlamış oluyor. Örneğin e, size tercih sistemi attım. Tercih sisteminde iki nokta dört milyon kazanç sağladı mesela. Skor da geldi biliyorsunuz. iki iki skoru da bildik. Ama nedir? üç gün beş gün kazanç olmadığı zaman mesela hemen diyorlar ki işte hocam üç gün kazanç olmadı, beş gün kazanç olmadı. Arkadaşlar bırakın bir ay olmasın. Bırakın iki ay olmasın. iki nokta dört milyon kazanç olmuş. Sen belirli atıyorum ne kadar bütçen var günlük? bin lira mı? Sen günlük bin liranı oyna, kapat. Yani senin ne işin var kazanç olmuş olmamış. Sonuç itibariyle e, yüksek çıkan olarak söylenmiş ve nedir? Kazanç sağlanmış. Tamam, senin bu düzenin kasan kalsın, paran kalsın. Yine aynı elli bin, yüz bin her kupona zaten oynanmıyor. Yüksek çıkana oynanıyor. Bununla tamamen bununla alakası var. Her zaman bunu sizlere söylüyorum arkadaşlar. Bir düzen, yani düzenli oynadığınız sürece her zaman kazanç sistemlerinde kazanırsınız. Yeter ki üç beş güne, bir haftaya, iki haftaya neyse aldanmayın. Aylık olarak düzgün devam edin. Zaten e, yüzlerce binlerce videoyla zaten sizlere bunu kanıtladık. Çılgın oranda da rekorları zaten alt üst ettik. Şu anda arkadaşlar sadece e, işte iki hafta e, oldu. İki haftanın e, toplam kazancı da şu anda çok ciddi rakamlara ulaştı. Tahmin ediyorum ki e, bir ayı doldurduğunda e, yaklaşık bir elli milyon üzeri kazanç sağlayacak. Şunu da her seferinde söylüyorum. E, mesela belirli kuponlar oluyor. Belirli kuponlarda elli kuponda atıyorum. elli atılan kuponda nedir? Bu kuponları birer tane de oynayabilirsiniz. İkişer tane de oynayabilirsiniz. Ama ne diyorum? Hafta sonu kuponlarına ikişer tane oynayın diyorum herkese. Yani en azından yüz kupon oynuyordu, oynatıyorduk. yüz kupon oynayın diyorduk. E şimdi nedir? İki katı oynamış oluyorsunuz. Yani kazancı ikiye katı katı olmuş oluyorsunuz. Şunu da e, söyleyen var. İşte hocam bu iki katı kazancı mı? Hayır arkadaşlar. Normal elli kuponda ne kadar elli T L, yüz elli T L arası oynanan kuponlarda ne kadar kazanç olmuşsa Onu söylüyoruz. Yani bu kadar arkadaşlar. Yani onun dışında başka bir şey söylemiyoruz. Hemen arkadaşlar üyelikle bilgilendirme yapalım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar şu anda yine e, kampanyalı yapıyoruz. Kampanyalı üyeliğimiz de e, yılbaşına kadar geçerli. E, güzel bir kampanya arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki te-, tek tercih üyeliği açtık. Tek tercih üyeliğini şu anda yılbaşı da geliyor. Herkes yılbaşına e, güzel atlatsın, yılbaşını güzel geçirsin, yeni yıla güzel girsin diye her seferinde de yaptık zaten. Her yıl yaptık. E, yine beşinci, e, altıncı yılda da yine bunu e, yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar e, normal tek tercih üyeliğini aylık olarak otuz bin T L'den herkese açıyorum. E, bir aylık e, geçerli. Bu tamamen on beş gün e, arkadaşlar ayın birine kadar geçerli olacak bu kampanya. Yani toplamda yılbaşına kadar geçerli olmuş olacak toplam bir ay. E, yani on beş güne tamamen arkadaşlar üyelik e, aktif. E, bir aylık üyeliğiniz, e, şunu söylüyorum, bir aylık üyeliğiniz tek kupon e, aynı şekilde tek tercih üyeliğinde de otuz bin T L üyelik arkadaşlar. E, tek kupon üyeliği de aynı şekilde aylık otuz binden kampanyalı açıyorum. Şu anda biliyorsunuz ki kasa kuponu üyeliğimiz arkadaşlar. Kasa kuponu üyeliğimiz şu anda biliyorsunuz ki kırk bin T L e, haftalık. Kasa kuponu üyeliği de aylık olarak arkadaşlar. Sadece aylık olarak geçerli. Onu da aylık yüz bin T L'den sizlere aktif açıyorum arkadaşlar. Bunun dışında biliyorsunuz ki çılgın oran var. Çılgın oran zaten sistemimiz belli. Kazanıp çılgın orana gelirsiniz. Amaç zaten her zaman bu. Ve her zaman düzenli şekilde devam edersiniz. İşinize gücünüze bakarsınız. Düzenli oynarsınız. Arkadaşlar belirli zaman sonra zaten e, kupon denk geldiğinde de ona göre de zaten kendiniz ne yaparsınız? İleriye dönük ne düşünürsünüz? Nasıl bir hayalin içinde olursunuz? Bu tamamen arkadaşlar size kalmış ama tabii ki bunu görmeniz gerekiyor. Görüp anlamadan da hiçbir şey e, anlayamazsınız. Her zaman da söylüyorum, riske girmeden hiçbir şey sahibi olamazsınız arkadaşlar. Belirli zaman kasası olan riske girer. İşte kasası olmayan da e, aklına ne geliyorsa, e, ne istiyorsa onu yapar. Tamamen düzen amaçlıdır. Değerli arkadaşlar, e, bahsettiğim gibi üyelik sisteminden açıklama kısmında Telegram e, linkinden ulaşabilirsiniz. Üye olacaksınız. Açıklama kısmında Telegram linki var. E, Telegram linkinden üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen arkadaşlar o an üye olacaksanız yazın. Üyelik harici lütfen arkadaşlar rahatsız etmeyin. Üye olmak istiyorsunuz. Hazırsınız. Karar verdiniz. Üye olmak istiyorum diyorsunuz. O an hazırsınız. Üye olmak istiyorum diyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz hemen. Bilgilendirmeyi zaten gönderiyoruz arkadaşlar. Bilgilendirme metnini gönderiyoruz. Onu okuyorsunuz. Okuduktan sonra da zaten kuponunuzu atıyoruz hemen o güne ait. Ondan sonraki tahminler bildiğiniz gibi gece on iki ile altı arası Üyeliğinize bağlı olarak herkese aynı anda gönderim sağlanıyor. Bu şekilde arkadaşlar düzenli şekilde devam ediyorsunuz. Hiçbir şekilde yazmıyorsunuz. Genel bilgilendirme zaten herkese aynı anda yapılıyor. Üyeliğinizde bir gün kala da zaten bilgilendirme yapılıyor devamı için. Üyelik devamı için. Ona göre zaten biz yazmadan kimse yazmıyor. Sadece gönderilenlere e, Telegram'dan beğeni atabilirsiniz. Bunun dışında da başka bir şey yapmanıza gerek yok. Bugün için arkadaşlar dokuz maçtan oluşan olusa, olasılık kombinasyon sistemimiz var. Olasılık kombinasyon sistemimize de arkadaşlar bütçenize göre oynayabilirsiniz. Tavsiye miktarımız yedi bin beş yüz T L. En sonunda biliyorsunuz ki, biliyorsunuz ki bir nokta sekiz milyon kazanç sağlamıştık olasılık kombinasyonda. Ee, yine hedefimiz bir milyon üzeri. Ee, kazancınıza tabii ki kasanıza bağlı. Tabii ki riske girmeden hiçbir şeye sahip olamazsınız. Bütçenize göre değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar lütfen e, söylediklerimi dikkate alın. Ne kadar e, dinlerseniz, e, kanalı ne kadar iyi takip ederseniz, ne kadar beğeni atarsanız, en azından bir tane arkadaşlar onay işareti en azından yazmak istemiyorsanız bir onay işareti gönderin, e, en azından bir yorum olsun. Maksat bu. E, onun dışında başka zaten biliyorsunuz ki yorum kabul etmiyorum. Yazarsanız başarılar, teşekkürler. Arkadaşlar bunun dışında abone olup beğeni atmayı tekrardan unutmayın. Herkese teşekkürler. Her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.